Artık hesap vakti geldi, çattı Sayın Erdoğan. on dört Mayıs akşamı milletimizin gür sesini iliklerine kadar hissedeceksin. Görmezden geldiğin millet iradesini dimdik karşında göreceksin, şurada olduğu gibi. Neden olduğun tüm çilelerin hesabını teker teker vereceksin. Hiç kusura bakma. Beş yılda yapmadığını son altı aya sığdırmaya çalışarak bu hesaptan kaçamazsın. Milletimizin senin ve beceriksiz arkadaşların için tuttuğu kabarık defter on dört Mayıs'ta açılacak. Milletimizin şaşmaz terazisi seni on dört Mayıs'ta tartacak. O sandık gelecek ve on dört Mayıs'ta hak yerini bulacak. Hazır ol, çok az kaldı muhterem. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne sana ne ucube sistemine ne de kadro diye yutturmaya çalıştığın beceriksiz kabilene hiç ama hiç mecbur değildir. İşte bu yüzden biz geliyoruz. Engelleri yıka yıka geliyoruz.